Millet İttifakı, dua ediyorum, umarım ki e, bu birlikteliği sürdürürler ve güçlendirirler. Ancak o zaman bir e, pa, hani umut doğuyor parlamento, meclis seçim tarafında, meclis pusulasında o zaman umutlanabiliyorum. Bugüne kadar yani o ortaklardan C H P'nin duruşu, Şayan bir arada tutmaya çalışması, e, Meral Akşener'in duruşu, o parti içindeki farklılıkları yöneterek tuzağa düşmemesi, Saadet Partisi, Karamollaoğlu, hani görüşlerine pek katılmam ama geçen gün bir laf etti, tebrik ederim. Ona bile kancayı taktılar şimdi Oğuzhan Asiltürk vasıtasıyla. Ee, diyor ki ben İslamcı değilim, Müslümanım. Tebrik ederim cümlesinden dolayı kendisini. Eğer bu duruşu güçlü bir şekilde sürdürürse, Millet İttifakı da daha genişlemeye devam ederse yeni kurulan partilerle, o zaman hiç olmazsa seçimde e, Cumhurbaşkanlığı alabilirler mi bilmiyorum ama meclis çoğunluğunu Cumhur İttifakı'na vere, vermezlerse e, o bayağı büyük bir başarı olur.